Hiç başına öyle bir şey geldi mi ki, yüksek sesle anlatsan kimse inanmaz. O kadar riskli, o kadar saçma, sanki bir film sahnesi gibi. Şimdi bir de bunu kocan evdeyken yaşadığını hayal et. Aynı katta. Yatak odasının kapısı açıkken. Bu, hayatımın en kötü kararıydı. Ya da belki de en heyecan verici olanı. Nasıl baktığına bağlı. Ama beni hemen yargılamadan önce her şeyin nasıl bu noktaya geldiğini anlatmama izin ver. Çünkü hiçbir şey bir anda başlamaz. Her zaman küçük adımlardan oluşan bir zincir vardır. Ve sonra bir bakarsın. Üzerinde sadece bir havlu, ıslak teninle. Kocan olmayan biri, banyoda sana bakıyor. Ve en kötüsü, kocanın sadece birkaç adım ötede olduğunu bilmek. Eğer bunun nasıl olduğunu, neden böyle bir şey yaptığımı ve sonra ne olduğunu öğrenmek istiyorsan, sonuna kadar izle. Çünkü bu, sadece bir aldatma hikayesi değil. Bu, arzu, korku ve her şeyi değiştiren bir seçim hikayesi. 7 yıllık evliyim. Mutlu musun, diye sorsan, cevap vermem zaman alır. Çünkü mutluluk artık net bir duygu değil. Daha çok alışkanlık gibi. Sessizce yanımda duran bir gölge. Evliliğimizin başlarında her şey farklıydı. Sabahları uyandığımda gözüm gözünü arardı. Dokunuşların hala üzerimde iz bırakırdı. Kahkahalarımız, fısıltılarımız, gizli bakışlarımız vardı. Ama zamanla her şey yavaşça soldu. İlk başta fark etmedim. Hayat koşturmacası, iş, ev işleri, sorumluluklar derken biz sadece idare eder hale geldik. Sanki evin içinde iki yabancı gibiydik. Aynı masada oturup aynı yemeği yiyorduk. Ama başka dünyalardaydık. Artık beni öpmüyordu. Dokunmuyordu. Göz göze gelmiyorduk. Ve en kötüsü, eksik olduğumu fark ettiğimde ona bunu bile söyleyemedim. Çünkü ne zaman konuşmaya çalışsam ya telefonundaydı, ya yorgunum diyordu, ya da sadece sessizce kafasını sallayıp başka odaya geçiyordu. O yüzden bir süre sonra bana da susmak kolay geldi. Ama içimde bir şey hala kıpır kıpırdı. Dışarıdan ne kadar sessiz görünsem de içim yanıyordu. Bir çift göz, bir kelime, bir kıvılcım. Her şeyi değiştirebilirdi. Ve işte o zaman o çıktı karşıma. Arkadaşımın erkek kardeşi. Aslında hiç öyle bir niyetim yoktu. Ama o beni gördü. Gerçek anlamda gördü. Sadece selam verip geçmedi. Gözlerimin içine baktı. Gülümsedi. Sordu, "İyi misin?" İşte o, iyi misin? Bazen bir kadının duyabileceği en tehlikeli sorudur.
Çünkü biz iyi değiliz. Ama bunu kimse sormaz. O gün mesaj attı. Basit bir şeydi, çok sıradan. Güzel bir akşamdı, seni görmek güzeldi. Cevap verdim. Kısa. Mesafeli. Ama içimde bir şey hafifçe titredi. Sonra bir mesaj daha. Sonra bir emoji. Sonra bir gece. Ben mutfakta eşime yemek hazırlarken onun mesajı ekranda belirdi. Keşke şu an yanında olsam. Ekrana öylece baktım. Kalbim hızlandı. Ama o anda hiçbir şey yazmadım. Sadece içimde bir kapı aralandı. Ve bir kere açıldı mı? Geri dönüş yoktur. Günler geçti. Konuşmalar ilerledi. Ama hala bir çizgiyi geçmemiştik. Ben kendimi kandırıyordum. Diyordum ki, sadece mesaj. Ne var bunda? Herkes yapıyor. Bu da geçer. Ama geçmedi. Çünkü bana ne zamandır duymadığım şeyleri söylüyordu. Kadın olduğumu hatırlatıyordu. Güzel olduğumu, arzulandığımı, yaşadığımı hissettiriyordu. Ve evin içinde hala aynı adam vardı. Ama artık sadece fiziksel olarak. Ruhsal olarak, biz çoktan başka yönlere gitmiştik. En tehlikeli yalnızlık. Yanında biri varken hissettiğin yalnızlıktır. Ben, o yalnızlıkla savaşıyordum. Her gün biraz daha. Ve sonra bir akşam. Eşim salonda televizyon izlerken telefonuma şöyle bir mesaj geldi. Beni görmek ister misin? Bu gece. Sessizce. Hızlıca. Yalnızca senin için. İşte o an. Her şeyin yönü değişti. Karar verdim. Kapımı açtım. Ve içeri geçmişteki ben girdi. O tutkuyla yanan, özleyen, nefes almak isteyen halim. Ama unuttuğum bir şey vardı. Evin diğer ucunda hala biri vardı. Ve o gece, o iki dünya çarpıştı. O gece sıradan bir geceydi. Dışarıdan bakınca her şey normaldi. Eşim televizyonun karşısındaydı, kumandayı elinden bırakmıyordu. Yorgundu. Sessizdi. Her zamanki gibi. Ben ise mutfağa geçtim. Ellerimle bardakları yıkarken, zihnim bambaşka bir yerdeydi. Kalbim garip bir şekilde hızlı atıyordu. Çünkü planı yapmıştık. Dakikası dakikasına. O gece gelecekti. Evimizin arka kapısı hafif aralıktı. Bilerek. Sözleştiğimiz gibi. Saat 21.34.
Suyun sesi hala akıyor. Elimi silerken birden iki kısa tık tık sesi geldi. Kapıdaydı. O an içimden bir sıcaklık dalgası geçti. Ama bu sıcaklık öyle romantik bir şey değildi. Adrenalindi. Korkuydu. Arzu ve tehlikenin karışımı. Sessizce banyoya geçtim. Eşim hala salondaydı. Kulaklığı takmış. Oyun oynuyor. Dünyadan kopuk. Kapıyı açtım. Ve oradaydı. Göz göze geldik. Hiç konuşmadık. Konuşamazdık. Zaman yoktu. Risk yüksekti. Ama içimizdeki istek daha da yüksekti. Sadece birkaç saniye. Ama o bakış bana kendimi kadın gibi hissettirdi. Canlı, arzu edilen, tehlikeli. Su açıldı. Buhar yükseldi. Her şey o buharın içinde kayboldu. O bana yaklaştı. Yavaş. Dikkatli. Ama kararlı. Tenim, onun nefesiyle ürperdi. Avuç içleri belime dokunduğunda nefesim kesildi. O an dünya durdu. Sadece o vardı. Ve ben. Bir öpücük. Islak. Derin. Sanki yıllardır susamış gibi. Sanki bir dakika içinde her şeyi yaşamak zorundaymışız gibi. Kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Ayak seslerini bile duyamaz hale geldim. Tüm dikkatimi onun dokunuşuna vermiştim. O an sadece ben vardım. Sadece bedenim. Ve günah. Ama sonra kapının hemen dışından bir ses geldi. Hayatım. Banyo musun hala? Eşimin sesi. Soğuk bir bıçak gibi içimden geçti. Dona kaldım. Nefes almayı bile unuttum. Kalbim çığlık atıyordu. Göz göze geldik. O sakinliğini koruyordu. Sanki bu anı beklemiş gibiydi. Fısıldadı. Sakin ol. Her şeyi kontrol ediyorum. Ve sonra pencereden dışarı kaydı. Sessizce. Gölge gibi. Ben hala buharın içindeydim. Saçlarım ıslak. Dudaklarım yanıyor. Dizlerim titriyor. Kapı yavaşça aralandı. Eşim kafasını uzattı. Bir şey mi oldu? Neden bu kadar uzun sürdü? Gülümsedim. Zorla. Yutkundum. Duş başlığında sorun oldu. Yeni düzelttim. Başını salladı. Ve gitti. Ben ise aynanın karşısına geçtim. Yüzüme baktım. Ama kendimi tanıyamadım. O an aynada gördüğüm kadın ben değildim. Bu başka biriydi. İçinde bastırılmış bir fırtına taşıyan. Ve o gece zincirlerini kırmış biriydi.
O gece, banyo buharıyla başlayan şey, içimde yıllardır bastırdığım bir kapıyı açtı. Ve şimdi geri dönüş yok. Ertesi sabah, sanki hiçbir şey olmamış gibi kahvaltı hazırladım. Eşim karşıma oturdu. Çayını karıştırırken bana bir şeyler anlattı, işinden, planlarından. Ama ben duymuyordum. Sözleri kulağımdan geçip gidiyordu ama zihnim hala o gecedeydi. O buharda, o dokunuşta, o yasakta. O sabah aynaya tekrar baktım. Yüzüm aynıydı. Ama içim paramparça. Kendime şu soruyu sordum. Şimdi ne olacak? Bu bir kereye mahsus bir çılgınlık mıydı? Yoksa yeni bir başlangıç mı? Açık konuşayım. O adam hala mesaj atıyor. Hala bana beni görmek ister misin, diyor. Ve her mesajda içimdeki fırtına yeniden başlıyor. Cevap vermiyorum. Ama siliyor da değilim. Bekletiyorum. Tutuyorum. Sanki başka bir anı kolluyorum. Çünkü bir kere o duyguyu tattıysan, o heyecanı, o riski, o arzuyu. Normal hayat artık çok sessiz gelir. Çok düz. Çok renksiz. Ve işte asıl tehlike burada başlar. Çünkü sen eski haline dönemezsin. Döndüğünü sansan da içinde artık başka bir sen vardır. Bir sır taşırsın. Kimseyle paylaşamadığın. Yastığa başını koyduğunda, gözlerini kapattığında. Yeniden yaşadığın bir anı. Ama bir yandan da her şeyin ortaya çıkma ihtimaliyle yaşarsın. Bir bakış. Yanlış bir kelime. Bir unutulmuş mesaj. Hepsi bir anda her şeyi mahvedebilir. Ve bu ihtimal seni hem ayakta tutar, hem de yavaş yavaş çürütür. Peki şimdi ne olacak? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Evliliğime dönüp her şeyi toparlamayı mı denemeliyim? Yoksa kalbimin gittiği yöne mi bırakmalıyım kendimi? Ama bildiğim bir şey var. O gece, o banyo, beni değiştirdi. Artık daha dikkatliyim. Daha temkinli. Ama aynı zamanda daha diri. Kendimi ilk defa bu kadar canlı hissettiğimi fark ettim. Ve belki de işte bu yüzden duramıyorum. Eğer sen de şu an beni dinliyorsan ve benzer bir şeyi ben de yaşadım diyorsan, yalnız değilsin. Hepimiz bazen hayatta öyle bir noktaya geliriz ki, bir tek cümle, bir bakış, bir temas bizi olduğumuz kişiden başka birine dönüştürebilir. Ve bazen o dönüş en büyük tehlikemiz olduğu kadar en büyük özgürlüğümüz de olabilir. Ama dikkat et. Çünkü her yasak Başta tatlıdır. Ama sonu her zaman net değildir. Şimdi telefonuma bakıyorum. Yeni bir mesaj geldi. Ondan. Ama bu kez cevap vermedim. Sadece ekrana uzun uzun baktım. Ve içimden geçirdim. Eğer bir adım daha atarsam her şey değişecek. Şimdilik sadece bekliyorum. Ve belki de en zor şey bu. Beklemek. Düşünmek. Ve hiçbir şey yapmamak. Ama kim bilir? Yarın ne olur? Belki tekrar buluşuruz. Belki bu defa banyoda değil de daha tehlikeli bir yerde. Belki de hiç konuşmamış gibi yaşar gideriz. Hiçbir şey kesin değil. Ama bir şeyden eminim. Ben artık eski ben değilim.